Arkadaşlar merhaba kardeşim, F T S on beşin lig bölümünün e, yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Artık lig, lig bitmek üzere. <clears throat> Son dört maç, bir tane de kupa maçımız kaldı. Yarı finaldeyiz kupada. Hemen geçelim maçımıza. Valencia'yı Coppola'nın yerine değiştir. Ya da Ward Boards oynasın. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Torres hep oynuyor geldiğinden beri. Bir gün bir maç oynamasın arkadaşlar. Mayuk oynasın onun yerine. <clears throat> Copa. Mayuka. Pelle. Gil. Kaptı ve aldı. Delp. Pelle doğru olmadı. Aşırtma çekecektim direktmen arkadaşlar. Ama maalesef. Wiman. Wiman. Çok hızlı başladı Aston Villa. Vallahi çok hızlı başladı. Lan. Ulan pas yapamıyoruz doğru düzgün. Düzgün. Ward Boars. Pelle. Offside'da. <clears throat> Mayuka. Pelle. Ya ne yapıyorsun ya? Wiman. Mayuka'ya gelmiyor. Nasıl geçmiyor pası? Benteke. Alderweireld. Pelle. Pelle. Ya. Pelle aldı. Pelle gidiyor. Ya penaltı hocam. Ya nasıl vermez ya? Evet, Barry. Barry. De Bruyne. Clark. Dobo. Koppala. Kötü bir pas Koppala'dan. İlk yarı bir sıfır bitti. bir sıfır bitince biz dördüncü düşüyoruz. <clears throat> Şampiyon olmak istiyorsak yenmemiz lazım.
Beşiktaş gibi iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Son anlarda şampiyonluk kaçıyor. <laughs> Fonte, Bari, Pelle, koş. Pelle gidiyor. Pelle. Ya hocam ya. Ya foul ya. Pelle. Ya nasıl kaçıyor? Gol. Gol be. Ward-Prowse. Ward-Prowse. Bu adama bayılıyorum ya. Her oynadığı zaman illaki bir gol ya da asist yapıyor bu adam. Ward-Prowse. Guzan, kaleci Guzan. <clears throat> Hadi lan bir tane de gol lazım. Pelle. Mayuka ne yaptın? Allah'tan aldık. Ward-Prowse. Olmadı. Ya yanlışlıkla çok bastım. Guzan. Uf, adamlar geliyor. Allah'ım. Ya koş ya. Koş Mayuka'ya. Adamsın Mayuka. Ben sana bir şey demedim. Dedim Mayuka dedim. Of Mayuka. Ulan Pelle. Hadi bir gol lazım lan bize. Hayır. Mayuka. Mayuka'ya doğru. Mayuka olmadı. Ya ulan Mayuka. Köpeksin Mayuka. Torres'i neden çıkardım? Ya yanlışlıkla bastım. Berabere kaldık, kahretsin. Kahretsin, berabere kaldık. Şampiyonluğu da unutun valla. Arsenal'la ya vallahi <clears throat> bari kupada şampiyon olalım. Kupayı kazanalım. Pelle, Pelle gidiyor, Pelle gidiyor, Pelle. Pelle bir sıfır. Gol Pelle. bir sıfır öndeyiz.
Torres. Şimdi Pelle'ye doğru. Pelle. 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 iki sıfır. iki sıfır öndeyiz Arsenal karşısında. Bellerin. Ward-Prowse. Ward-Prowse alamadı. Özil. Ward-Prowse. Geçmedi. Ward-Prowse'tan Koppala. Koppala. Kaptırdı Koppala. Geri aldı ama. Oha! <laughs> Ya geriye doğru röveşata çekti. Taça, taça doğru röveşata. Klein. Pisto. Pelle. Torres. Koppala'ya doğru. Koppala. Pelle. Pelle. <clears throat> Barry'ye gelmedi. Klein. Şimdi Ward-Prowse. Muhteşem bir pas. Aman Allah'ım. Muhteşem bir pas. Yok be, offside olmasa. Bir de şuna bakın ne yaptı. Kaleci kurtardı ya. Aman Allah'ım. İnanamıyorum. iki sıfır ilk yarıyı kapattık arkadaşlar. Tadic'i oyuna süreceğim. Bertrand Long ya da çıkmasın lan. Valencia Barry'nin yerine böyle yapak. Böyle yapak. Evet tamam bitmiş. Torres, Pelle, Tadic, Pelle, Wars. Olmadı. Ramsey. Full. Ya da Ward olsun. Gol. Lan <laughs> gol dedim, <laughs> defansa çarptı. Sanchez, Akpom.
Welbeck falan var. Bunlar gidiyor Akpom'u oynatıyor. Gol Valencia. Valencia uzun zaman sonra golü attı. Valencia. Sanchez, Listo, Bellerin, Fonte, Torres, Pelle. Olmadı. Mesut. Allah gidiyor. Gidiyor vallahi gol. üç bir oldu arkadaşlar. Torres. Wardboards. Koş lan. Uf. Ya nasıl çıkardı onu ya? Wardboards orada. Kafa gelmedi. Dobo. Dobo kötü bir şut. Çok kötü bir şut çekti Dobo. Pelle. Torres. Şimdi tekrar Valencia bu sefer. Valencia'dan Torres. Fernando. Lan. Elini uzatıyor. Alacak zannettim, almadı. Foul yine. Wardboards. Kaleci. Wardboards korneri kullandı. Fonte gol. Fonte. dört bir. Fonte. Manchester City Manchester United maçı hala da bir bir. Torres. Fernando. Fernando Torres. Debuchy. Derken maç bitti. Yarı finaldeyiz. Manchester City ile yarı final maçı. Manchester City'ye bu kupayı kaptırmayacağım. Son dört bölüm arkadaşlar. Son dört bölüm demişim. Son iki bölüm. Crystal Palace ile Manchester City maçımız var. O bölümde Chelsea ve tekrardan Manchester City maçımız var. İngiliz Kupası'nda gol kralı Pelle.
Coppola'nın hiç, as hiç asist yok ha. Ward-Prowse da asist yapmamış. Öyle yani arkadaşlar. Bu, bu bölümde de böyle bir kadroyla çıkacağım. Ondan sonra ikinci yarı İbe, Tadic ve Valencia üçlüsünü sokacağım. Bazı bazı zamanlarda böyle. Ondan sonra o üçlüyü sokacağım. Bu maçta böyle olsun. Öyle yani arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.